sekiz Kasım'da resmi gazetede Adalet Bakanlığı tarafından bir yönetmelik yayınlandı. Buna göre dosya sayısı yüz bin üzerindeki illerde birden fazla icra dairesi kurulabilecek. Bu düzenlemeye niye ihtiyaç duyuldu? Çünkü vatandaş borçlu, vatandaş icralık. yirmi yıllık A K P iktidarının yarattığı yoksulluğa, işsizliğe, borç sarmalına artık icra daireleri yetişemiyor. Yenilerine ihtiyaç duyuluyor. Bugün muhtarlıklara gidin ve bakın. yirmi yıllık A K P iktidarı yüzünden muhtarlıklar icra tebligatlarıyla dolup taşıyor. yirmi yıllık A K P iktidarında vatandaş icralık oluyor. Bu iktidar ülkeyi öyle bir hale getirdi ki ülkemizde günlük gelen icra dosyası sayısı yedi bin. Evet, her gün yedi bin kişi icralık oluyor. iki bin yirmi bir sonundan bugüne geçen zamanda, yani on bir ayda icra dosya sayısı bir milyon arttı. A K P'nin iktidara geldiği iki bin ikide sekiz milyon icra dosyası vardı. Bugün bu sayı yirmi dört milyona yakın. İcra dosyalarındaki artış oranı yüzde üç yüz. Borcunu ödemediği için yasal takibe girenlerin sayısı da bir önceki yıla göre yüzde seksen üç arttı. Bu yüzden de haciz işlemlerini yetişmekte zorlanan icra dairelerinin sayısı artırılacak. A K P usulüyle söyleyeyim.